C H P Antalya Milletvekili Deniz Baykal'ın kızı Aslı Baykal sosyal medya hesabı üzerinden açıklamalar yaptı. Ben elbette milli saftayım dedi. Aslı Baykal açıklamalarında Türkiye siyasal haritası artık milli ve gayrimilli olarak ayrışıyor. Ben elbette milli saftayım. Önümüzdeki günlerde solcu, laik, Alevi ve Kürtlerin çoğunluğunun da milli saflarda olduğu ortaya çıkacaktır dedi. Bir süre önce C H P üyeliğinden istifa eden Aslı Baykal, AK Parti'ye katılacağı iddiaları için benim şu an yaptığım teorik bir çalışma, e, hiçbir yere katıldığım yok dedi.